E, yapılan bu albümden dolayı başta Bora abiye, e, ekibine, kızına, damadına e, çok teşekkür ediyorum. Yani e, bunu e, yapmak bana göre bir sanat. Benim çok tanıdığım e, resimci var, çok tanıdığım e, ne bileyim dergici var, çok tanıdığım turizmci var. Ben böyle güzel bir hizmet ilk defa görüyorum. Yani e, yapılan resmi çok güzel baskı yapmışlar E, ve e, yani dünyanın her yerine tavsiye ederim. Yalnız İstanbul'a değil. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Allah razı olsun. E, bu yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı.